Ay şu kablodan da bıktım artık ya. Şu kabloyu da ayarlamaktan şöyle şuraya bir takalım bakalım. Tamam, bunu da buraya taktık mı? Tamamdır. Okey. Evet, hazırız. Hoş geldiniz saygıdeğer kayıt sakinleri. Vice City serimiz devam ediyor. Bu sefer geçen bölümde Love Fest'in görevlerini %90 tamamlamıştık. %10'luk bir kısım kaldı. Onu da motorbike görevlerinden sonra yapacağız. Limuzinimiz vardı. Limuzinimizi atlayalım. Hem uzun hem yavaş anasını satayım. Motorbike'ın görevlerini artık tek bölüm yapacağım. Bölüm bölüm ayıracağım. Ayırdığım bölümlerden takip edip görevlere bakabilirsiniz. Tiyoları vere vere. Nasıl yapılır, nasıl yapılmaz. O şekilde motobike'de birkaç tane tüyo var. Onları göstereceğim. İlk görevimize de bu şekilde girişimizi yapalım. Çelik alaşımlı jantlar, vay canına.
Where's Baker? I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Tommy Vercetti.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
<laughs>
Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Kid Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Can you sit on a stool and drink?
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Bu kız motor sürüyor bakın. Cebine kodumu, sen kimle dans ettiğini zannediyorlar. Tommy Vercetti dedi ya adam, daha ne diyecek. Şimdi burada bir kural var. Abi diktumu motoruna binerseniz habada götü başı aynı oynatır. Ama abu arkadaşa bir şaplak çakıp bu motora oturursanız hiç götü başı oynamaz.
All right, Fancy Clothes, let's see what you can do.
Aksine bu motorla görevi daha hızlı tamamlarsınız. Radyoyu da kapalı tutalım hocam. Motorda da ne radyosu oluyorsa artık. Evet, bir arkadaş diskalifiye oldu bile. Diğer motor hem yavaş gidiyor hem çok sağa sola oynuyor arkadan çekişli olduğundan. Hem de kontrolü çok kötü. Yani kontrol etmekte zorlanıyorsun ama bu arkadaşların kullandığı motorlar ne hikmetse hem kontrol etmesi kolay hem daha hızlı gidiyor. Hem dönüşleri çok iyi. Baksana şu dönüşlere bak. O motorda bunları hayatta yapamaz. Yaparsınız ama zorlanırsınız bak. Şöyle döneceğim diye 10 saat uğraşırsın. Sanki şöyle tır döndürüyormuş gibi. Tekerler kayıyor sanki yerler ıslakmış gibi falan filan. Ama bu motora bindiniz mi Görevi çok rahat bitirirsiniz. Şöyle. Buradan da geçelim. Buradan devam edelim. Şöyle. Sollaya sollaya. Mis gibi. Şöyle şurada hop. Aynen. Şöyle şunu da alalım. Şunu da alalım. Hop. Kaydım kayamadım. Bir de buradan kayalım.
Araba çıkmış buraya koysan ya.
Yok, gerek yok, dursun. Yarın alacağım zaten. Evet, bunu da burada hallettik. Şimdi dediğim gibi bu motor daha iyi. Şimdi diğer göreve girelim. Bir dakika bakayım. Bunu şöyle koysam daha iyi olacak gibi sanki. Radyo da kapalı zaten. Tamam. İkinci göreve başlayalım.
<coughs> Got you again. Hey, Vercetti, Cougar says you can handle a bike pretty good.
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses.
<laughs> Böyle yaptım mı?
Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
I was locked up during Nam, ugly business.
Which is why I'm going to ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. So get out there, grab a bike, and show this city how pissed you are.
All right.
Ne kadar kızgın olduğunu gösterdi. Alright, alright. Tommy'nin dinlen biraz anasını. Evet, buradaki herkesten öncelikle özür diliyorum. Anacığım lambayı da kapatmaydın iyi der de neyse.
Yatacağız ya sabah kaldır arabayı bakayım.
Tamam. Başlayalım.
Yat. Yok. Sadık.
Şunları da alalım. Paralar lazım olur.
Hemşire.
Birazdan polisler gelir diyecektim de daha der demez de gelmesi zaten. Hop. Hemşerim araba birazcık yanacak. Kusura bakma. Arabanın yanması lazım. Çok güzel. Patlama oldu mu daha hızlı oluyor. Evet. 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 Çok güzel. Evet. Çok iyi. Az kaldı. Şöyle bir bomba. Şuraya da bir bomba. Şu arkadaşları bir indirelim diyecektim ama.
Aynen. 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 Neredesin hocam? Şunu bir alalım. Şunları bir toplayalım. Oo, bitirdik. Güzel. Vallahi güzel. Çok iyi. <laughs> Ama gel gelelim. Görevi bitirdik de benim peşimi bırakmayacaklar. O belli oldu. Ama bu da güzel oldu. Şu arkadaşı bir arkadaş, sen niye bu kadar yakındasın ya? Yuh. Evet, şimdi bunları atlatmam lazım. Şunu lütfen ölür müsün abi? Uğraştırma beni. Sen de öl. Şöyle patlatmayın. Patlatmayın. Lazım bana. Şimdi <coughs> tanklar var. <coughs> Şurada bir pat. Tanka çarparsak ayvayı yedik. <coughs> Şurada bir yıldız vardı. Hop. Şöyle. Allah'tan lastik zaten patlak lastik denk geldi de. Şimdi şundan bir tane alırsam tanklar iptal. Güzel. Onun haricinde şunu bir sireni kapatalım. Şuradan gidelim. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Ay. Araba patlayacak bu arada. Ondan dolayı sıkıntı. Başka burada nerede vardı ya? Yani yıldızı azaltmamız lazım. Yıldızı azaltmak için de evet, arabanın ömrü bu kadardı. Kaçabilirsek ne mutlu. Kaçtık. Güzel. 4 yıldızı etki etmez. 3 yıldıza bile etki etmez. Başka nerede vardı?
Abi siz burada silahsız ne yapıyorsunuz ya? Manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Şunu alayım bari de. İşimizi görür. Çarpma. Öh anasını çarpma dedim ama. Yuh. Peşimi de bırakmayın. Yıldızım yok yıldızım. Şu silahı alalım. Hazır buralara kadar gelmişken. Boş geçmeyelim. Acaba motobike görevini yapsam <clears throat> nasıl olur? Neyse. Şöyle yapacağız. Misyon 1, misyon 2 mi diyelim? Ya ben şimdi bu 4 yıldızı azaltacağım da bütün şehri turlamamız lazım. Şimdi bütün şehri turlayana kadar çok da vakit geçer. Of yavaş. Yani görevi bitirdiğimde diyordum ki hani direkt görev görev gideriz ama bu görev ona biraz engel oldu gibi. Hani onu artık yapamayız. O yüzden şimdi başka nerede yıldız vardı? Yıldızların yerini düşünüyorum da. Hakikaten az yıldız varmış bu arada. Mesela burada ha şurada bir yıldız var. Dur ya, kapatmayacağım bir dakika. Ha bu görevi yapacağız. Ya yapacağız ya yapacağız. Daha bir de şeyde yıldız var. Tamam. Neredeydi? Ha alışveriş merkezi. Nerede alışveriş merkezi? Aynen, bana arkadan biraz daha destek verirsen bu işi erkenden kapatabiliriz. Şimdi şurada alışveriş merkezi vardı. İleride. Biraz daha ileride. Ay. Araba yanacak. Tamam, şuradaki yıldızı da alalım. Tamam. Ben şöyle gideyim. 4 yıldızım kaldı. Şimdi 4 yıldızdan Şu şeyde de var. Onu rahat rahat alırız gibi geliyor ama. Ya oğlum dur lan, orada durulur mu ya? Allah seni kahretmeyin. Aa neyse, hiç uğraşmayalım. Yok, buradakiyle hiç uğraşmayacağım. <coughs> Şöyle gidip şeydekini alacağım. Bu arada canımızı yani hemen ölmemek adına şuradan bir yelek alıyorum. Yoksa canımız gidecek, ölecek ulan. Tamam, güzel. Artık polis öldürme yok. Olabildiğince zaten erittik. Daha fazla eritmeyelim. Aynen. Şunu da aldım mı? Burada var mıydı? Evet, burada var. Bir tane daha var. İki yıldıza indirelim. Sonra kendimize kıyak bir araba bulacağız. Burada mıydın hocam sen? Aynen. Buradasın. Güzel. Buradaki yıldızı da aldık mı? Şuradan şu arabayı da alalım. Aa ya da yok. Araba almayalım. Direktman gidelim. Kıyafetimizi değiştirelim. Adam öldürmek yok. Bu arabayı garaja alacağım. Konağın orada garaja sokacağım. Garajdan sonra da <coughs> bir dakika. Aa şuradan bir el bombası. Aa hayır dur bir dakika. Nereye gidiyorum ben? Kıyafeti yenileyecektik. Evet, ufak bir kasma. Bombamızı aldık. Güzel. 3 yıldız olmasın aman diyeyim. 3 yıldız yapmak en son isteğim. <coughs> Neyse şeyini konaktaki kıyafeti kullanayım. Abi çekil ya. Arabayı patlatacağım anasını satayım. Lazım ya, kullanacağım ben bunu. Şöyle biraz geride park edelim. Al işte ya. İki tane birden geldi. Abi konağımı terk eder misiniz lütfen? Şuradan şunu alalım. Tamam. 5 yıldızı bu şekilde eritebilirsiniz. Bunu da göstermiş olalım da. Şuradan aşağıdan gidelim madem buraya kadar geldik. Buna aşağıdan.
I wouldn't do that.
Hop. Ay. Ay nasıl takıldı? Bunlar yüzünden takılmışız.
Tommy, man, you're gonna love this.
Ha, o gerek yok zaten almaya. Elimdeki tam istediğim şeyden.
Where are we?
Çıkalım abi konaktan. İşimiz tamam. Polis arabası burada kalmış. Dur şunu şuradan bir çekeyim. Bunu şöyle koyalım. Bunu götürsünler. Geri versinler. Şuradan şunu çıkartalım. Bu da FBI arabası. Mavisini buldum da aldım koydum buraya. Hani kendim boyatma falan da yapmadım. Direkt hazırda buldum. Koydum. Bu da FBI arabası. Ama bunun rengi sade. Yani böyle klasik bir renk. Bu freni şeyini kapatalım. Şöyle <coughs> bunu garaja alalım. Garajda dursun. Çok güzel. Tamam, arabamıza binelim. Şimdi radyomuz kapalı. Güzel. Gidelim. Motorbike'ın <laughs> 3. görevini başlatalım. <coughs> Bölüm bölüm olacağı için şimdi bunu Mission Failed'da işte bilmem ne 5 yıldızı eritme olarak yaparız. Hani bu şekilde <clears throat> izleye izleye belki lazım olur. Hani Vice'de oynayayım dersiniz, Vice'de yapayım dersiniz. O şekilde yardımcı olabilir belki bir video size bir şekilde. Şimdi gidelim motorbike'ın diğer görevini yapalım ve motorbike'ı bitirip serimizi sonlandırmaya çalışalım. Onun haricinde başka alacağımız yol üstünde bir şey yok. Burada zaten can yeleği var. Onu full. Şöyle aracı da şöyle şuraya böyle geri geri park edelim. Şimdi başlayalım.
Hey there, Mitch.
Selam Mitch.
Well, if it ain't badass Vercetti. Now I want to see how good you can fight for your patch. The local street gang made the mistake of stealing my hog.
Motorumu çalma hatası yaptım.
Probably because of some machismo thing or something. Me and the boys would go over there and teach them a lesson in respect and all. Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, and you can tell Paul he's got his security.
Evet.
Come on.
Motoru alacağız.
Come on, come on.
Burada son görev olacak. Yerel bir çete Mike Baker'ın Angel'ını çaldığı Ammu-Nation arkasına saklanıyorlar. Evet, onların yerini gösteriyor. <coughs> Hızlı bir motosiklete ihtiyacın olacak.
Çatıya atlamak için kullan. B esneme. Hızlı bir motor. Kırabiliyoruz mu bunu? Aa, kırabiliyorum. Hop. İyi. Sessizce kırmış olduk.
They do? Yeah. Look at Reagan.
Tamam.
Look at Thatcher. Look at Gorbachev.
BCG 600.
While we stay home and bake cookies. Well, screw that stuff. Yes, I agree. Good. Don't bake a cookie. Smash him in the face with a baking tray instead. He's a brainless dolt.
Şimdi şöyle şuradan şöyle kıvrılıyoruz.
He's a man. Did you know men enjoy looking at pictures of naked women? It's called pornography.
Bir de buradan kıvrıldık mı tamamdır o iş.
It's sick and foul. I'm giving a talk about it this weekend at the Women's Center. That's women with a Y.
I think you spelled it wrong.
Tamam.
Are you a woman?
Girişimizi yaptık.
3 of the 5 letters that make up your description are N-A-N.
Şimdi hop. Bir de böyle bir giriş yapalım.
You're too dependent on men, Amy. That's why I don't call myself a woman.
Hop.
Up yours, old man.
Silahımızı seçelim. Ay. Bunlar çok oldu ya. Abicim. Ay, takılı kalmıştın ne güzel sen.
Hit my head. I ain't got no brain.
Biraz burada şey kasabiliriz.
I ain't scared of you, creep. Just take the smoke. Only way.
Ön tarafa denk getirme olayım biraz sakat da. Şuradan bıçağı alalım.
Bother someone else goes.
Tamam. Şimdi çıkışımız şöyle olacak. Bir dakika, radyoyu kapatalım. Çıkış buradan. Denk getirebilirsek. Vallahi çok güzel. Tekne denk geldi. Harika oldu. Şimdi karşımıza da bu avanakların arabası çıkacak. Aa, çıktı bile. Ay. Hop. Onu mecbur patlatmam lazım. Hayır, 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 hayır. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Aha, polis gitti. Atla, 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 atla. Polis vallahi gitti.
Keep moving unless you want to see my finger.
Ya arkadaş beni alacak bu ya. Kafaya koydu şerefsiz. Al işte ya. Oğlum patlatırsam vallahi o motor kaynayacak arada, ben sana diyeyim. Şu polisin oradan uzaklaşması lazım.
Evet, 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 evet. Motor patlamıyor değil mi? Güzel, motor patlamıyor. Lastik patladı ama olsun. Zor olacak, güç olacak ama bir şekilde varız. Yıldız olması iyi olmadı. Düşmeden. Çok iyi. Devam. Sakince. Sakin bir şekilde. Mükemmel. Oo, oğlum çok gitti ya. Tamam. Gayet güzel oldu. Bunu da bu şekilde bitirebildik. <laughs> Tommy iki teker üzerinde. Tamam. Evet, Mike Biker işini bitirdik. Motorumuzu alalım. Bu da bizim eşantiyonumuz. Şimdi Love Fest. Evet, Love Fest'i bir dakika. Önce Love Fest'i yapmayacağız. <coughs> Çünkü motobike görevlerini bitirdik. Evet, motobike'ini bitirdik.
Hey, it's Mitch.
Sonra Mitch arıyor bizi.
You did good, Tommy. It's good to have the old girl back. You tell Kent Paul he'll get his security for the gig. You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Evet arkadaşlar, Mike Bike görevlerini bitirdik. Bu şekilde tamamlamış olduk. Seriyi de bitirdik. İşaretlemeler yapacağım. Bölüm bölüm izleyip, kısım kısım izleyip geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Vice City bitene kadar serimiz devam edecek. İzleyebilir, takip edebilir. Nasıl isterseniz o şekilde takılabilirsiniz tabii ki. Eğer izlediyseniz bu zamana kadar çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın efendim. Meşhur bitirişimizi de yapalım. Goodbye my friends diyorum efendim hepinize.